Hepinize merhaba, ben Emre Yaman, Becel ve Sana Türkiye şefiyim. Bugün sizlere sebzeli bir bruschetta hazırlayacağız. Bruschetta'yı hazırlamamız amacı şu, misafirleriniz aniden gelmek istediğinde ve pratik bir şeyler yapmak istediğinizde bruschetta'yı çok hızlı, çok pratik bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Ortalama yapım süresi 10 ila 15 dakika arasında sürebilir ve bu doğrultuda da misafirlerinize lezzetli bir ürün sunmuş olabilirsiniz. Hazırsanız şimdi bruschetta yapımına başlıyorum. Bruschetta'nın tarifine başlamadan önce Yunus Market'in hijyenik şartlarda ürettiği hem çavdarlı hem de baget ekmeğini kullanmak istedim. Birisi beyaz renkte, diğeri de koyu kahverenginde ekmekler ve böylece görselde bir şölen elde etmiş olacağım. Malzemelerime geçmiş olursam, birinci bruschettam yulaflı bruschetta'ya mantar, kırmızı fasulye, zeytin ve kurutulmuş domates aktaracağım. Bunları soteleyip akabinde ekmeğimin üzerine koyacağım. Diğer bruschettam ise avokado, kırmızı soğan, çeri domates, kırmızı kapya biber, lor peynir ve zerdeçaldan ibaret olacak. Şimdi bunların yapım aşamasına geçiyorum. Önce mantarlarımızı soteleyeceğiz. Mantarları sotelerken Becel'in %100 bitkisel yağını kullanıyorum. Benim tek tercih ettiğim Becel %100 bitkisel yağdır. Tereyağı severler için de kullanılabilir. Kırmızı fasulyeleri isterseniz blenderla, isterseniz bu şekilde bıçak darbeleriyle doğrayabilirsiniz. Bu doğrama tekniğinin adı ragudur. Mantarları çok fazla sotelemeyeceğim. Çünkü topraktan aldığım magnezyumu aromatik bir tat vermesi için kullanacağım. Bu yüzden fazla sotelemek istemiyorum. Size de tavsiyem bu yöndedir. Soteleme işlemi devam ederken bir parça kekik atıyorum. Güzel kokusunu vermesini sağlıyorum. Bir parça kimyon. Tuz ilave ediyorum.
Ve en son zerdeçalı yakmamak adına en son zerdeçal ilave ettim. Rengini bir parça sarı yapmasını istiyorum çünkü. Evlerinizde yeterli alan yoksa ya da ekipman sıkıntısı yaşıyorsanız eğer bu şekilde doğrama tahtasının üzerinde bir ürün elde edebilirsiniz. Şimdi birazcık da maydanoz doğrayacağım. Maydanozu doğrarken saplarını kullanmamayı tercih edin. Aksi takdirde yapacağınız tüm işlem acı olacaktır. Çünkü sapı acı. Bu grubu karıştırıyorum. Bu şekilde. Ezme yöntemiyle peynirin, avokadonun ve kırmızı soğanı birleştiriyorum. Bu işlemden sonra tuzunu ilave edeceğim. Kimyonumu atıyorum. Limonun iyice suyunu alabilmek için önce sıkmadan evvel eziyorum. Bir adet limon kullandım bu işlemde. Ardından ikiye bölüyorum. Limon sıkacağınız varsa onun da sıkabilirsiniz. Ve direkt ürünün üzerine sıkıyorum. Gördüğünüz gibi. Tüm malzemeleri birbirine karıştırıyorum. Harmanlaşmasını sağlıyorum. Özellikle soğan ve biberin avokado ile birleşmesini sağlıyorum. Ben ekmeklerimin üzerine lezzetini çok sevdiğim için Becel'in zeytinyağlı olan yağını kullanıyorum. Kaşığımın tersiyle aldığım yağı bu şekilde ekmeğimin üzerine sürüyorum. Becel'in bitkisel zeytinyağlı margarinini sürdükten sonra ekmeğimin üzerine yeşillikleri koyuyorum. Yeşillikleri de aktardıktan sonra hazırlamış olduğum mantar soteyi ilave edeceğim. Tamamen sizin tercihinize kalabilir ekmeğin üzerine koyacağınız karışım. Ben bir yemek kaşığı koymayı kafi buluyorum.
Mantar karışımımı koyduktan hemen sonra üzerine bir parça, çok fazla olmamak kaydıyla mayonez koyuyorum. Birinci bruschettam hazır. Şimdi hızlıca ikinci bruschetta'ya geçeceğim. Çavdarlı ekmeğimin üzerine Becel'in zeytinyağlı margarini sürüyorum. Sonra üzerine yeşillik koyacağım. Yeşillikte tercihimi rokadan yana kullanıyorum. Şekilli koyabilmek için iki tane yemek kaşığını alıyorum elime. Önce birinci kaşığımla alıyorum. İkinci kaşığımla döndürerek bir şekil elde ediyorum. Ve bırakırken de kaşığımı sırtıyla bırakıyorum. Son olarak doğramış olduğum çeri domatesleri üzerine istediğim miktarda koyabilirim. Ben iki tane koymayı tercih ediyorum şu anda. Bu size bağlı. Üzerine farklı bir şey de koyabilirsiniz. Ve en son üzerine kimyon gezdirmek istiyorum. Çünkü lezzeti çok hoşuma gidiyor. Size de tavsiye ederim. Ve avokadolu yapmış olduğum bruschettam hazır.
Evet, bu bölümün de sonuna geldik. Bu bölümde sizlere misafirlerinize çok hızlı bir şekilde servis edebileceğiniz bruschettalar hazırladık. Harika bir iş çıktı ortaya ve Becel ve Sana'nın katkılarıyla bu tarifimizin tüm ürünlerini hem Yunus Online Market'te ve Yunus Market şubelerinden temin edebilirsiniz. Kendinize çok dikkat edin, hoşça kalın.